Kapıyı açtınız, bir odaya girdiniz. Bilerek, isteyerek, kendi tercihiniz olarak gönül rızasıyla girdiğiniz bir oda bu. Oturdunuz koltuğa, kapı açıldı arkanızdan. Birisi girdi odaya ve tam karşınıza oturdu. Odada gelip karşınıza oturan kişi gayet tanıdığınız, bildiğiniz birisi ve sizin gözlerinizin içine bakarak size dedi ki: "Kovuldun." Bu cümleyi sarf eden kişi de sizdiniz. Siz sizi hayat oyunundan kovdunuz. <laughs> Kovmak tabiri birazcık kaba eğer geliyorsa oyundan çıkarıldınız. Kendinizi oyundan aldınız. E bunu yapabilir misiniz? Neden yapmanız gerekiyor? Bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Çünkü çok benzer biçimde bir makale okumuştum. Bundan belki on beş sene evvel olabilir. E, Amerika'da gerçekten büyük bir şirketin yönetim kurulu üyeleri kendilerini böyle bunda bir yönetim kurulu kararı alıp böyle altını imzalayarak kendilerini işten attılar. Yönetim kurulu daha sonra işten çıkmış haldeyken şirket binasını dışarıdan gören bir binaya oturdular ve dışarıdan bakarak e, neler yapacağına karar verdiler. Ondan sonra tekrar şirkete girdiler ve taze bir bakış açısıyla oyuna yeniden başladılar. Sizden ricam zaman zaman, şimdi bir iki önceki konuşmada rehavete yer yok, düşünce hızıyla, ışık hızıyla değişen dünyada var olmamız gerekiyor. Ee, yeni başlayan zihnine meraklı kaşif olarak bu dünyada varlığımızı sürdürmemiz gerekiyor. Bunları konuşmuştuk. Şimdi de ara ara yukarıdan bakmamız gerekiyor. Artık yirmi birinci yüzyılın e, işini doğru yapma değil, doğru işi yapıyor muyum acaba diye dönüp bir oyuna bakma. Doğru oyunun içerisinde miyim? Oyun sürekli değişiyor ve biz oyunun haralası gürelesi içerisinde kendi e, meşrebimizce bir şeyler yaparak, ya kendi yağımızla kavrularaktan aslında dönüp kendimize hiç bakmıyoruz. Biraz dışarı çıkıp tıpkı o yönetim kurulu üyelerinin yaptığı gibi dışarıdan kendi hayatımıza, oyuna şöyle bir bakmak ve ardından da karar vermek durumundayız. Yani aslında böyle gelmiş böyle gitmez diyenlerden olmak için bu oyunda aynı şekilde debelenmek yerine, yani akarsuda iki kere yıkanılmaz diyor Herakleitos. Tıpkı su sürekli akıyor, oyun sürekli akıyor, oyun sürekli değişiyor. Ben sürekli değişiyor muyum? Ben aynı ben değilim. Ama biz birazcık galiba değişmeyi unutuyoruz ve kazandığımız bir takım o becerilerle e, debelenmeye devam ediyoruz. Oysa ki bizde gizli saklı ne cevherler var. Yani şöyle, şuna inanıyorum ki hepimizin içinde henüz gün yüzüne çıkmamış çok fazla beceri saklı, çok fazla cevher saklı, yetenek saklı.
Oyuna atıldığımız andaki oyunun koşullarında adapte olabilmek için belli becerilerimizi kullanarak oyunun içerisine daldık ve aktık gittik. Ama bugün artık o nehir öyle akmıyor. yirminci yüzyıl işini doğru yapma yüzyılıydı. yirmi birinci yüzyıl doğru işi yapma yüzyılı. Doğru işi yapıyor muyum diye kendine bakma yüzyılı. İnsanlar için de şirketler için de aynı şey geçerli. Dolayısıyla burada kendimizi kovmak ta, e, metaforu çok kıymetli. E, tıpkı yönetim kurulu üyelerinin kendilerini şirketten çıkartıp dışarıdan bakıp tekrar içeri taze girdiği gibi biz de ara ara kendimizi dışarı alacağız, bakacağız. Zaman değişiyor, oyun değişiyor. Benim henüz keşfetmediğim ve oyuna alabileceğim becerilerim var mı? Veya geliştirebileceğim işler var mı? Neye yetenekliyim? Bugünün dünyasında oyun nasıl oynanıyor? Hem oyuna dışarıdan hem kendimize dışarıdan bakmak durumundayız. E, meraklı kaşif önemli. Burada oyuna dışarı çıktığımızda bakarken veya oyun içerisinde akarken bir tane de küçük bir tüyo daha vermek istiyorum. Başta odaya girmiştik. Şey kıymetli hakikaten. O meraklı kaşif, o çocuk yeni doğan zihni veya on on iki yaşındaki süper her şeyi öğrenen zihin çok kıymetli. Ama ne bileyim yirmili yaşlarımızdaki, otuzlu yaşlarımızdaki enerjimiz, iş bitirmemiz de hareket hareket de önemli. kırklı yaşlarımızda, elli yaşlarımızda, altmış artık yeni orta yaş, kırklı yaşın olgunluk, olgunluğuyla, kırklı yaşlar, ellili yaşların olgunluğuyla olaylara bakmak da önemli. Bizim için e, şalteri açma kapama demiştik ya geçen hafta. Biraz da ondan bahsedeyim. Zamanı doğru anda farkındalığımızı koruyup ne zaman biz yeni doğan e, odasının, meraklı kaşif odasının ışığını açacağız ve etrafa yaratıcılık için bakacağız. Ne zaman eylemde olacağız? Tamam artık e, yapacağımız işe odaklanacağız. Ne zaman ara ara bilge olarak kendimize bakacağız. Bunun e, kararını vermemiz gerekiyor. Şimdi e, kendimizi kovmuştuk yani en başta. Şimdi tekrardan işe alalım ve tatlıya bağlayalım. Bu konuşmayı da öyle bitirelim. Oyundan kendinizi aldıktan sonra dışarıdan kendinize baktığınızda, oyuna baktığınızda artık farklı bir oyun planı, artık farklı bir taktik, artık farklı bir siz olarak o akarsuyun akan oyunun içerisine yeniden dahil olmak için bir iş başvurusu yapın. Kendinizi mülakata alın ve deyin ki oyunu anladım. Gene kendi kendinizde sizi kovan sizle buluşun ve size işe almasını sağlayın. Sizden başka size patron olmasın dilerim. <laughs> Ve deyin ki oyunu okudum, oyunu anladım, kendimi gördüm, kendimde bazı değişiklikler yaptım. Bu sefer böyle oynayacağım. Beni alıyor musun işe? Eminim size işe alacaktır. Nefes alıp verdiğimiz sürece oyunda kalmanızı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Şapkadan başka. Bir sonraki konuşmada görüşmek üzere. Efendim, eyvallah.